Can dostlarım, güzel kardeşlerim, hepinize merhaba. Bugün benim için çok özel olan lilyumlarımla karşınızdayım bir tanelerim. 10 gün, belki bir ay lilyumlarım açma durumuna göre size bolca lilyum videoları paylaşacağım. Bahçemin bakın her tarafı çiçekli bir tanelerim. Mesela bakın bir tane sardunya videosu paylaşmadım daha şimdiye kadar. Bakın hepsi açık durumda. Mesela bakın begonyama. Bakın begonyalarıma, daha bunların videolarını bile paylaşmadım. Size şimdi benim için bahçemde en özel, en değerli olan çiçeğim lilyumlarım. Lilyumlarımı çok seviyorum. Ben bir lilyum hastasıyım. Lilyumlar benim için sevgiye dair birçok şiirler yazılmış. Sevgiliye hediye giden bu kadar değerli çiçekler sevilmez mi? Ben çok seviyorum lilyumlarımı. Yani lilyumlarımın videosunu çekemedim. Torunum var. Torunuma bakıyorum. İşte zaman buldukça. Hatta geçmeye başlayacaklar. Bakın yaprakları dökülmeye başlamış. Buradakisi dökülmüş. Lilyumlar çok özel çiçekler olmasına rağmen çiçekleri üzerlerinde çok fazla dayanmıyorlar. Bir hafta 10 gün önce bu açmış, bu döküldü. Şimdi yanındaki açtı. Bakın buradakiler açık. Bir hafta kadar 10 gün kadar bunlar kalır. Sonra arkadan bu yetişiyor. Bu açacak. Bakın burada da mesela 2 tane açmış. Bir dalda 4 tane. Bir hafta kadar bunlar açık kalır. Sonra bunlar açar. Bir hafta kadar onlar açık kalır. Sonra bir sürü lilyumumuz var. Bakın lilyum köşesi. Kırmızı ve sarı lilyumum var. Onların videosunu da paylaşacağım bir tanelerim. Ama şu anda kısa bir video olacak. Bu turuncu lilyumu sizlere paylaşmak istedim. Çok özel çiçeklerdir dedik. Sevgiliye hediye gider. En yakınlarınıza, kızınız doğum yapmış, geliniz doğum yapmış, kız istemeye gidersiniz. O zaman ne olur? En özel çiçekleri seçersiniz. Bu lilyumlar da o özel çiçeklerden bir tanesidir. Benim için en özelidir. Şunun sağlık durumuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Lilyumlar 10 ay 11 ay beklersiniz açsın diye. Açar ama maalesef ki çok çabuk geçerler. Sizi çok çabuk terk ederler. Ama yapacak bir şey yok. Lilyum farklı bir çiçek. Lilyum ayrı bir sevda bir tanelerim. Yani bahçemin olmazsa olmazıdır. Artık lilyumlarımı kendim üretiyorum uzun zamandır. Belki 7-8 sene evvel hep YouTube'dan inceledim bu çiçeklerin bakımını. Üretimi nasıl yapılır? Çok detaylı bilgiler bulamadım Türkçe. Hep yabancı kanalları izledim. O kanallardan çevirdim. Üretimini öğrendim. Yıllardır da soğanını üretiyorum. Benim onun için bolca bolca lilyumlarım var.
Birçok lilyum videoları da çekiyorum bir tanelerim bakımları hakkında. Bugün şimdi cemiyetimizde var. Yeğenimin sünneti var. Akşam üzere sünnete gideceğiz. Allah nasip kısmet ederse bu işimizin arasında kısacık video çekmek istedim. Ama yarın ya da öbür gün bunlar hakkında çok detaylı video çekeceğim. Bakımları. Şimdiden sonra bunları açıp geçtikten sonra ne yapacağız? Neler yapmamız gerekir? Üretimleri, sonbahara kadar bu çiçekleri yine bakmamız gerekir. Onlarla ilgili tekrar büyük bir video paylaşacağım bir tanelerim. Sadece bugün bu güzelliklerini görün. Burada da müthiş güzel açmış yıldızlarım var. Bakar mısınız? Ama videolarını yine de çekemedim. Niyet ediyorum ama olmuyor. Olmuyor bir tanelerim. Nasip olursa onlarla ilgili de böyle bir video çekeceğiz. Şimdi arkamda da var masa. Onun üzerinde çekip gösterirdim. Fakat çamaşırlarım serili orada. Sadece bugün bu ekranın aldığı kadar burasını gösteriyorum. Bakın burada çamaşırlarım serili. Öyle bir görüntü olsun istemediğim için diğer taraflarımı çekmiyorum bahçemin. Ama bir tanelerim oldukça güzel. Benim bahçem her daim böyle çiçeklidir. Çünkü üretimini kendim yapıyorum. Yıllardır nasıl üretildiğini, nasıl bakıldığını bilirim. O yüzden de bahçem hiç çiçeksiz kalmaz. Ve hiçbir çiçeğimin, bakın şöyle göstereyim size. Bakın sardunyam. Alt yaprağı ve üst yaprağı hepsi aynı renktir. Alt yaprakları kurumuş, üstü yeşil, öyle bir sardunyam yoktur. Bakın çiçeklerimin hepsi yaprakları aynı tondadır. Yani yıllardır annem çiçek yetiştirip satardı. Ben de ondan öğrendiğim kadar çiçeklerimi düzgün bakmaya çalışıyorum. Çiçek üretimlerine uğraşıyorum. Yani çiçeklerimin çoğunu kendim üretiyorum. O yüzden de bende yetiştikleri için böyle güzel oluyorlar bir tanelerim. Mesela bakın burada ithal milim var. Hiç daha videosunu çekmedim. Bakın kalançalar var. Birçok birçok çiçekler var. Bakın. Bunları tohumdan öğretmiştik, videosunu paylaştık. Yaprak güzelleri. Birçok oldular. Her taraf yaprak güzeli bir tanelerim. İnşallah onların böyle videolarını müsait olduğumuzda paylaşırız. Bugün böyle lilyum videosu çektim bir tanelerim. Benim için özel olan çiçekleri bakımıyla ilgili de yarın ya da öbür gün detaylı video paylaşırım. Yukarıda da bir sürü milli çiçeklerimiz var. Şöyle bir gösterelim.
Canlarım böyle hem lilyum videosu hem de bahçe videosu gibi oldu. Ama inşallah fırsat bulursam bayram videosu çekeceğim. Bayram birinci günü paylaşırız. Arife günü çekebilirsem bayram videosu çekeceğim. Bu güzellikleri, detaylarını hem anlatırız hem konuşuruz. Çok güzeller bir tanelerim, bakar mısınız? Küpelimiz. Bu yıl böyle askılı saksılı edindim. Onlarda yetiştiriyorum bazı çiçeklerimi. Begonyalar içinde acaba olur mu dedim ama müthiş güzel oldu begonyalarda. Bakar mısınız? Hani askılı saksıda ilk defa askılı saksılara bu yıl geçirdim begonyalarımı. Çok çok güzel geliştiler. Bakın. Bunlar da videoyu hak ediyorlar. Ablaları, teyzeleri, izleyen abileri, amcaları da vardır muhtemelen. Çiçek seven dostlar çok. Canlarım, bunun aslında videosunu çeksek güzel olur. Ya da tüm begonyalarımızı toplayıp bir masa üzerinde videolar çeksek gerçekten güzel olur ama işte fırsat bulamıyorum. Minnacık kızçemiz var, torunumuz var. Ona bakıyorum, kızımın kızı. Allah ömür versin. Yani bu işleri her zaman yaparız ama önemli olan tabii torunumuzu büyütmek sağlıklı bir şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.